Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün TikTok'ta milyonlarca görüntülenme yapacağız ve bu görüntülenmeler tamamen ücretsiz ve şifresiz, parolasız, yani güvenli bir şekilde sade U R L linkinizi girerek milyonlarca bir görüntüleme elde edebilirsiniz ve etkileşim, beğeni, takipçi gibisinden daha çok şeyler var arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Gerçekten seviliyorsunuz. İnan sen de mi? Sen de. Benim için bir kişi bile önemli. Sen de aramıza hoş geldin diyelim. Şimdiden videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle ben bir site buldum. Bu sitenin güvenilirliğini yani önce video çekmeden önce, size paylaşım yapmadan önce kendim denedim ve olumlu bir sonuç elde ettim. Sizler de olumlu sonuç elde edeceksiniz. Ben denemediğim hiçbir güvenli siteyi paylaşmam. Daha sonrasında TikTok hesabımdan yani bakabilirsiniz hangi videolarıma yüz binlerce izlenim yapmışım. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar siteye bir beş lira para yükledim. Deneme amaçlı siteye beş lira para yükledim. Ve on kuruşa on bin izlenim aldım. Yani bir T L'ye yüz bin görüntülenme. Az bir şey değil ve bu yüz binden size yaklaşık, yaklaşık diyorum arkadaşlar, yüz tane takipçi ve beğeniler, şunlar bunlar, etkileşim, keşfete düşüyorsunuz arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi siteye beş lira para yükledim. Siz de deneme amaçlı beş lira yükleyin. Zaten sonra anlarsınız sitenin güvenilirliğini. Buradan kategoriden arkadaşlar TikTok hizmetlerini seçiyorsunuz. Daha sonra servislerden izlenme max bir milyon beş, yani arkadaşlar on beş dakika içinde hesabınıza geçiyor bu izlenimler. Şimdi göreceksiniz zaten. Buradan link ve miktar istiyor arkadaşlar. Ben bu linke göndermişim. beş bin takipçi, yani beş bin görüntülenme. O da bu. iki binde kendi etkileşimi keşfete düşmüş arkadaşlar. Düşünün. Buradan bir tane arkadaşımıza, e, şey yapmıştım. Hediye etmiştim. Canlı yayında bir kişiye göndermiştim. Hatta onu da açayım. Ona da beş bin izlenim yaptım. Bakın arkadaşlar. Açılırsa beş bin görüntülenmede buna hediye yaptım. Hediye ettim arkadaşlar. Bu arkadaşın profiline nereden giriyoruz? Buradan beş bin görüntülenmede yani dört bin yedi yüz, beş bin ama siz birazdan izleyince göreceksiniz zaten.
Evet arkadaşlar, beş bin ona yaptım, beş bin kendime yaptım. Daha sonra şimdilik bir video paylaşacağım ve o videoyu arkadaşlar yüz değil, yüz bin değil, yüz bin az, sizin için üç yüz bin görüntülenme yapacağım. Bakın ve görün nasıl mı, nasıl oluyor. Buradan arkadaşlar ilk önce TikTok hesabımdan bir video yapıyorum. Böyle e, ben daha önceden bir video hazırlamıştım. Böyle görünüyor mu bilmiyorum kameraya. Bu videoyu paylaşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar TikTok hesabımda videoyu paylaştım. Bekliyorum. Ne zaman yüklenir? Yüklendikten sonra burada üç yüz bin görüntülenme o videoyu bekliyor. Sadece on beş dakika içinde. Bekliyoruz arkadaşlar yüklenmesini. Arkadaşlar bakın, ha şuraya da gelelim arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz TikTok hesabım, bakın yüz altı bin, yüz yirmi sekiz bin, yirmi bin, on üç bin, otuz beş bin, otuz dört bin, yüz otuz iki bin, doksan dört bin, yüz seksen dokuz bin. Bunlar görmüş olduğunuz gibi bakın beğenimler de bak izlenimler olmasına rağmen beğenime bakın. Yani bu kadar beğeni görmüş olduğunuz gibi yani arkadaşlar acayip derecede müthiş. Sizler de kendinizi bir sıfır öne çıkarabilirsiniz diye düşünüyorum.
Dedim.
yüzde seksen altı yükleniyor arkadaşlar. yüzde seksen altı. Evet arkadaşlar, video yüklendi. Sayfayı yeniledik. Video yüklendi. Şimdi sıfır izlenim. Gördüğünüz gibi sıfır izlenim, sıfır beğeni, sıfır yorum. Şimdi arkadaşlar buradan bu linki kopyalayıp U R L'yi kopyalayıp buradan link kısmına giriyoruz. Daha sonra buraya ben iki yüz bin, iki yüz, bir, iki, üç, iki yüz bin izlenim gönderiyorum. Bakın arkadaşlar, iki yüz bin izlenim yükledim. Bakalım ne kadar sürede izlenimler hesaba düşecek. Evet, saniyesinde iki bin izlenim gitti. iki yüz bin izlenim izleyelim arkadaşlar. on beş dakika içinde hesaba geçecek. Sizlerle beraber videoyu izleyelim.
Bakalım arkadaşlar. on beş dakika bekliyoruz. Şu an on beş dakika bekliyoruz. otuz bir K oldu arkadaşlar. otuz bir K. Hadi bir videoma daha da, şu videoma da arkadaşlar şey yollayayım. Şu, e, ikinci, üçüncü attığım videoya bir beş bin yollamak istiyorum. Bunu da izleyelim hep beraber. beş bin de bu videoya yollamak istiyorum açıkçası. Şimdi o videoya da bakalım, o videoya da bakalım. Vakit geçsin çünkü arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunda halen bir gelişme yok. Ama görmüş olduğunuz video kırk iki K izlendi şu an. Ve halen izleniyor. Düşün. Evet, bin beş yüz oldu. kırk yedi K oldu. Arkadaşlar sistem çalışıyor. Sizi daha fazla sıkmak istemiyorum. Bir on beş dakika sonra video iki yüz K olunca, e, videoyu devam ettireceğim. beş bin izlendi. Hadi şu videolarımın hepsine beşer bin daha atmak istiyorum ben açıkçası. Siz buradayken vakit geçsin. O video şey olana kadar. Evet, buna da attım. Buna da bir beş bin. Bakalım buna da atalım. Yani görmüş olduğunuz gibi beş kuruş arkadaşlar. Sabahtan beri atıyorum beş bin, beş bin. Yani be, yani toplasan yirmi beş kuruş gitmedi. Evet, buna da atıyorum hemen. Buna da atıyorum. Atayım arkadaşlar. Hepsini atayım. beş bin. Siz görün. Hemen bir beş bin daha atayım. Yüklenene kadar hepsini yükleyeceğim. Bakın. Yani size, e, şey olsun diye inanın arkadaşlar. Bizim yalan dolanla işimiz olmaz. Bakın. Başka başka arkadaşlar. Şuna da atayım. Görmüş olduğunuz gibi beş bin beş bin atıyorum. Şuna da atıyorum.
Ondan sonra arkadaşlar ne kaldı? Bir şu. Bir ne de bunu, bir de bunu atıyorum. Bakalım, sayfayı yeniliyorum. Ne kadar oldu? Hep beraber bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video e, takipçiler geldi. Hepsi güncellendi. Yaklaşık yirmi dakika içinde iki yüz bin izlenme, görüntülenme hesabıma geçti. Şu an görmüş olduğunuz gibi, hatta iki de video attım ben. Kendim düzenledim. Ha, bura, e, kendi ekipmanlarımı çekip paylaştım. Biriyle düet yaptım. Beşer bin de hemen izleme, görüntüleme yolladım kendime hemen. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar beş binin altında hiçbir videom yok. Siz de TikTok hesabımdan Sadık Tosun yirmi bir yazarak profilime bakabilirsiniz. Yalan mı gerçek mi hepiniz kendi gözünüzle görebilirsiniz. Yorum kısmında bu videoyu izleyip arkadaşlar, YouTube kanalında yorum kısmında bu videoyu izleyip yoruma kullanıcı adını yazan arkadaşlara en son videosuna beş bin görüntüleme ben hediye edeceğim. Siz hiç kendinizi yormayın. Kanalıma abone olup arkadaşlar kanalıma abone olup yorum kısmına kullanıcı adını, kullanıcı adını yazan arkadaşlara beş bin izlenme, görüntülenme ben vereceğim. Eğer videoyu buraya kadar izlemişseniz yedi bin görüntülenme yapacağım. yedi bin görüntülenme buraya yorum kısmına yazan arkadaşlara ben kendim yedi bin görüntülenme vereceğim. Hadi arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görmüş olduğunuz gibi siparişler bölümünden vermiş olduğum siparişler görmüş olduğunuz gibi sizler de basit ve kolay bir şekilde e, böyle görüntüleme kasabilirsiniz ve görüntülemenin etkileşimi de var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi örnek. Şimdi arkadaşlar kapatıyoruz. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.